Dindar ve zengin bir genç adam vardı. Genç adam bir genç kadını sevmişti. İşte hikayenin başlangıcı burasıydı. Genç kadın bir başkasına aşıktı ve onunla bir ilişkisi vardı. Genç adamla aralarındaki aşk masum bir aşk değildi. Aşk adı altında zinaya düşüyor ve günah işliyorlardı. Genç kadın, dindar genç adamın hayatına girene kadar diğer adama aşıktı. Dindar genç kadına yaklaşıp onunla konuşmaya, ona onu ne kadar sevdiğini söylemeye başladı. Ancak kadın onu dinlemiyor, sözlerine cevap vermiyordu. Genç adam bir gün kadının ailesine gitti ve kızlarını onlardan istedi. Tabi genç adam kadının ailesine göre iyi ve temiz biriydi. Bu fırsatı kaçırmak istemediler ve kızlarını oldukça zengin ve saygın olan adama verdiler. Bu adam kızlarına çok iyi şartlar sunabilirdi. Kızların itirazlarına rağmen ailesi kızlarını bu adama verdi. Kız bu adamla değil, sevdiğiyle evlenmek istiyordu. Ancak ailesinin sözü üstüne söz söyleyemezdi. Sevgilisine gitti ve hemen evlenmek istediğini söyledi. Ancak sevgilisinin onunla evlenecek, ev tutup eşyalar alacak gücü ve imkanı yoktu. Genç kızın da ailesinin onayladığı kişiyle evlenmekten başka çaresi yoktu. Evlenmeyi kabul etti ve nişanlısıyla görüşmeye başladı. Ancak bu görüşmelerde adama tek bir güzel söz bile söyleyemiyordu. Adama çok kötü davranıyordu. Çünkü onu değil, hala sevgilisini seviyordu. Düğün günü kararlaştırılmıştı. Genç kadının sevgilisi uzaktan olanları izliyor ve sevdiğinin başkasıyla evlenecek olmasına içerliyordu. Düğünden birkaç gün önce damadı arayıp telefonda onu tehdit etmiş, bu işten vazgeçmezse başına kötü şeyler gelebileceğini söylemişti. Amacı onu sevdiğinden uzak tutmaktı. Ancak damat bu konuşmayı hiç ciddiye bile almadı. Düğün günü gelip çatmıştı. Herkes sevinç içindeyken gelin ve damadın salona girdiği anda birden gelinin sevgilisi kapıda belirdi. Elinde bir meşale tutuyordu. Amacı ortalığı ateşe verip damadı sevdiğinden uzak tutmaktı. Ancak çıkardığı ateş büyük bir felakete yol açtı. Hiç kimsenin beklemediği bir anda çıkan yangında birçok kişi öldü. İki kişinin yasak ve günah aşkı birçok canın yanmasına sebep olmuştu. Zina ayet ve hadislerde kesin bir şekilde yasaklanmıştır ve haram kılınmıştır. Zira ayeti kerimede zinaya yaklaşmayınız emrine titizlikle uymak gerekir. Bu ayeti kerimede zina bir tarafa, ona yaklaştıracak davranışlar bile yasaklanmıştır. Zina, öteden beri insan aklının, ahlak ve hukuk nizamlarının ve diğer semavi dinlerinin tamamen yanlış ve çirkin gördüğü bir davranış olup, İslam'da da büyük günahlardan sayılmıştır. Zina, öteden beri insan aklının, ahlak ve hukuk nizamlarının ve bütün semavi dinlerin tamamen yanlış ve çirkin gördüğü bir davranıştır. Zina nesebin karışmasına, ailenin dağılmasına, hısımlık, komşuluk, arkadaşlık gibi bağlarının çözülüp toplumdaki manevi ve ahlaki değerlerin kökten sarsılmasına sebep olur. İnsanı bedeni zevklerin esiri yaparak haysiyet ve şerefini ayaklar altına alır. Zina tehlikesinden korunmak için Cenab-ı Hakk'ın zinaya yaklaşmayınız emrine titizlikle uymak gerekir. Bu ayeti kerimede zina bir tarafa, ona yaklaştırılacak davranışlar bile yasaklanmıştır.